Bu metin Kıpırtı Çocuk'un Kasım 2021 5. sayısında yer almaktadır. Sevgili Elif Çelebi tarafından yazılmış, ben Serap Şahin tarafından seslendirilmiştir. Filim kaçtı öğretmenim. Söyle bakalım Ali, neden yapmadın ödevini? Filim kaçtı öğretmenim. Bir bilseniz başıma geleni. Ali lütfen doğruyu söyle. Hiç fil beslenir mi evde? Beslenir tabii öğretmenim. Hele siz beni bir dinleyin. Annem, babam, kardeşim dün akşam hemfikir olduk. Eve bir hayvan almak için hepimiz seferber olduk. Annem köpek dedi, babam kedi, kardeşim kuş. Ben fil diye tutturdum. İnadım inat, hayatta olmam tuş. Annem diyor, bak köpek evimizi bekler. Hatta tüm mahalleyi korur. Fil ne yapacak? Ancak yemek yer durur. Babam diyor, bak kedi sakindir. Oturur, uyur bir yerde. Fil nerede uyuyacak? Bize bile yer kalmaz evde. Kardeşim diyor, bak kuş öter, her zaman eğlendirir bizi. Fil ne yapacak? Ezer geçer hepimizi. Asıl siz bakın dedim. Anlamıyorsunuz beni. Kafanızı çalıştırın. Fil öyle işe yarar ki. Babacığım sen hiç evi süpürmezsin. Camları falan silmezsin. Filin hortumu halleder. Sen de kahveni içersin. Anneciğim sen de düşünme artık. Yıkama yeri arama. Filin hortumu halleder. Pırıl pırıl olur araba. Canım kardeşim üzülme sen de eğlenemem diye. Filin hortumundan kaydur yüz binlerce kere. Aldım getirdim hayvanı. Çabuk alıştı, içeriye koştu. Annemle babam mutluluktan coştu. İyi ki fil var deyip ikisi de havalara uçtu. Kardeşim atıldı. Vermem kimselere fili. Hortumu benimdir. Değmez kimsenin eli. Babam kükredi. Yok, sabahları fil benimdir. Siz okuldan sonra annen de akşam kullanır. En uygunu böyledir. Yazık, acıdım file dedim. Biraz ileri gitmediniz mi? Bu fil nerede uyuyacak, ne yiyecek hiç düşünmediniz mi? Dediler, evi de var, işi de. Daha ne istiyormuş? Yedirmek masraf olur. Ailenin yükü çokmuş. Yok dedim, vazgeçtim. Geri götürüyorum fili. Ezdiniz koskoca hayvanı patates püresi gibi. Baktım annem sızlanıyor. Ben filsiz yaşayamam diyor. Babam desen ağlamaklı. Gözleri tavana daldı. Kardeşim tepinirken birden tepeme zıpladı. Dedim ne oluyor ya? Sanki beni filin hortumu sandı. Yukarıdan bağırdı. Bizimdir, bizim bu fil. Hiçbir yere gidemezsin. Bunu artık böyle bil. Döndüm baktım filime. Anlamaya çalışıyor olanları. Açtım kapıyı. Dedim kaç. Sakın kimseye anlatma bunları. İşte böyle öğretmenim. Kaçtı gitti zavallı filim. Hı hı, anlıyorum Ali. Çok üzülmüşsün belli.
Ama ödevlerin 3 katına çıktı. İstersen yardıma çağır filini.